sen aşık mısın? Evet. Yani öyle der herkes genelde. <laughs> ya hayır öyle demiyorum. Ha, gerçekten birine aşık mısın? <gülüyor> <gülüyor> ya şimdi... <işte, gülüyor> nereden çıkıyor öyle şeyler görebilse ya? <laughs> Aşıksın. Bak ya. <laughs> ben Sezgileri çok güçlü bir kadının Mansur. Yani herkesi kandırabilirsin ama beni asla. E git açıl o zaman seviyorum da çık karşısına. Yok ben yapamam böyle. Niye daha önce hiç aşık olmadın mı? Olmam. Kime? Ayıp olurdu. <laughs> ya sen ne kadar komikmişsin ya. <laughs> e peki şimdi aşkından habersiz kızımız kim? Adı bende kalsın. İyi tamam kalsın. Bu sefer kaç yıl bekleyeceksin? Vallahi ne kadar olursa artık gelişine bakacağız. <laughs> Hay Allah ya. Ama öyle platonik aşk olmaz ki yani insanın içini kemirir. Yok. Ben öyle seviyorum. Hesapsız, kitapsız, beklentisiz. Böyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela acaba bana mı gülüyorsun? O ihtimali bile seviyorsun. Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Hem Metin Ersan abimiz ne de güzel yazmış sevmek zamanında. Ben seni değil, resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın. Ben seni seviyorsam bundan sana ne diyorsun?